İlk peygamberimiz, son peygamberimiz.
Nasıl yani abi, ne diyorsun?
İlk peygamberimiz kimdir? Son peygamberimiz kimdir?
Vallahi bilmiyorum ki, yaşım küçük olduğu için.
Kaç yaşındayız ablam?
98'liyim.
Gerçekten mi?
Yemin ederim.
İlk peygamberimiz, son peygamberimiz.
Hiç bilmiyorum.
İlk peygamberimiz, son peygamberimiz.
Abi, bilmiyorum.
Kesin biliyordur dedim abim.
Ya, bilmiyorum abi.
Kim olabilir abim ilk peygamber?
Vallahi bileyim, o şu an unuttum.
İlk peygamberimiz, son peygamberimiz.
İlk peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam.
Son?
Son peygamber de bildim, unuttum ya.
İlk peygamberimiz, son peygamberimiz. İlk peygamber, son peygamber.
Allah'ını bilemedim abi, sen bakmayın.
Bilmiyor muyuz?
Bilmiyoruz.
İlk peygamberimiz, son peygamberimiz.
Son peygamberimiz Hazreti Muhammed, Allahümme salli seyyidina Muhammed.
Tamam. İlk peygamberimiz. İlk peygamberimiz ve son peygamberimiz hangisidir?
İlk peygamberimiz İbrahim Aleyhisselam. İlk peygamberimiz İbrahim Aleyhisselam.
Son peygamberimiz?
Allahümme salli aleyhi Muhammed Aleyhisselam.
İlk peygamber, son peygamber.
İlk peygamber, son peygamber. İlk peygamber Adem, son peygamber İsa. Muhammed el Mustafa.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Direkten döndün hacı amcam, sağ olasın. İlk peygamberimiz, son peygamberimiz.
İlk peygamberimiz Hz.adem, son peygamberimiz Hz.muhammed sallallahu aleyhi ve sellem.
Doğru mudur?
Doğrudur abi.
Doğru mu?
Doğru, %100.
%100.
Evet.
Telefonla joker hakkını kullandırayım mı?
Yok, gerek yok.
Gerek yok mu? İkiye bölelim şıkları.
Yok.
Doğru mu diyorsun?
Doğru.
Tamam. İlk peygamberimiz, son peygamberimiz.
Hz.adem ve ilk insan, ilk peygamber. Hz.muhammed son peygamber.
İlk peygamberimiz, son peygamberimiz.
İlk peygamberimiz Hz.adem Aleyhisselam, son peygamber Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
İlk peygamberimiz, son peygamberimiz.
İlk peygamberimiz Hazreti Adem Aleyhisselam, son peygamberimiz de Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem.
İlk ve son peygamberimiz kimdir?
İlk peygamber Hazreti Adem'dir, son peygamber Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat peygamberimizin nuru Adem Aleyhisselam'dan önce yaratılmıştır. Adem Aleyhisselam cesedi 40 gün sürdükten sonra, Cenab-ı Allah yarattıktan sonra 40 gün sonra ruh üflendi. Ruh biraz tereddüt etti girmeye, sonunda girdi. Ve Adem Aleyhisselam gözlerini arş-ı alaya baktığı zaman La ilahe illallah Muhammeden Resulullah yazısını gördü.
İlk peygamberimiz, son peygamberimiz.
Öncelikle
Sizi tebrik ederim, böyle bir güzel yayın, insanları bilinçlendiriyorsunuz. Ben Van Çaldıran, Sos köyündeyim ama burada oturuyorum. İlk peygamber Adem Aleyhisselatü Vesselam, son peygamber Muhammed Aleyhisselatü Vesselam, bütün peygamberlerin seyidi ve Hazreti İbrahim Halilullah bütün peygamberlerin ceddidir efendim. Ben bunu demek istiyorum. Şimdi ne güzel bir program yapıyorsunuz ya, insanları bilinçlendiriyorsunuz değil mi?
Teşekkür ederiz.
Ha, biz Allah'ın kuluyuz, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetindeyiz. Biz 124 bin peygambere iman etmişiz efendim. Hazreti İbrahim'in milletindeyiz. Nuh Aleyhisselam'ın kavmindeyiz. İnşallah Cenab-ı Allah haşir günde bütün peygamberlerin şefaati bize nasip eder.
Amin.
Değil mi amca? He, teşekkür ederim.
İlk peygamberimiz, son peygamberimiz kimdir?
Muhammed Aleyhisselam.
İlk peygamber?
Adem peygamber.
Teşekkür ederiz.